Evet arkadaşlar, kanalıma tekrardan yeni videomdan hepinize merhaba. Nasıl bir girişti bu? Kanalıma tekrardan yeni videodan hepinize hoş geldiniz. Neyse tamam, böyle bir giriş olsun. Bugün Ramazan vlogs çekiyorum. Sanırım yükledim vlog, bilmiyorum ama böyle bir vlog çekmiştim ama yüklemedim sanırım. Buna belki birleştirebilirim. Şimdi çekmeyi unuttum ama şimdi size göstereceğim ne yaptığımızı. Çok güzel bir şey yaptık. Gerçekten aşırı güzel oldu. Elim siyah olmuş. Hediyeleri falan falan filan hepsini hazırlayacağız. Şimdi girip gösteriyorum sizlere. Evet, şu an bunları yaptık. Böyle <laughs> burada şeyler, burada minareleri falan yaptık ve içine bu şekilde yün bir halı koyduk. Aynı şekilde buraya da. Burada zaten size yapılışını çektiğim şeyler var burada. Bunlar işte. Ben burada böyle geceleyin çok güzel böyle bunları yakan bir şey var ve bir çiçek var burada. İç tarafı bu şekilde gözüküyor. Bence gayet büyük ve güzel. Şimdi sizlere büyükçe göstereyim be. Yine tam büyük bir şekilde bu şekilde duruyor. Falan oluyor. Yani bu şekilde ama tabii bu ışıklandırmaları daha güzel. Şimdi beraber yapacağız bunları. Nasıl yapabiliriz bunları? Hı?
Ne hangisi kızım?
Bu ışıklandırmaları. Daha büyüğü var bunun bir de.
Yak bakayım oğlum. Şuraya bir tane ya Şeyh Ramazan yazalım mı?
Bakar mısınız, bu aşırı hoşuma gitti şu an. Böyle ki içeride daha.
Bunu da öbür tarafa koysana.
Bence bir taraf yeter. Şimdi bu...
Minaremizi azıcık da uzun yapsaydık.
Evet, biraz daha uzun olsaydı güzel olurdu. Şimdi ben bundan bir tane daha aramaya gidiyorum.
Yok, böyle daha iyi olur.
Bir tane daha var mıdır acaba bu ışıkların içinde?
Süper. Varsa getir bir tane daha.
Koş. Bir tane de şuraya.
Nereye koy?
Aynen.
Ya da şu ayın içine.
Oo. Vallahi bir Berra. Ana Fatma. Yemin ediyorum hani minarelerin dibinden vurur ya böyle.
Evet, şöyle ışıklar oluyor ya böyle. Güzel oldu. Sen
Kalem getir ya. Hoş geldin ya Şehr Ramazan.
şimdi bunları yapacağız değil mi?
Boş oldu şimdi duvar bomboş kaldı.
Evet.
Böyle.
Çok ağır bence.
Bu arada içeriye bir tane böyle seccade koyduk. Güzel oldu bu da. Böyle yani.
Ramazan etkinlikleri yazar mısın?
Şu an. Daha içeriye gelecek ve buraya bir şey de gelecek. İçeriye yani Kur'an-ı Kerim vesaire falan okumak için bence güzel olabilir yani böyle. Burada bence baba 3 kişilik olur değil mi burası? Olur ya bence. Böyle. Burada da durabilir birisi. Olur yani. Burada da Kur'an-ı Kerimlerimizi falan okuyabiliriz. Böyle işte. Bu da var bir de. Nereye koysam ki? Bakalım abi.
Şu an arkadaşlar Ramazan köşemiz bu şekilde gözüküyor. Buraya ışıkları bu şekilde yerleştirdim ve bence gayet güzel oldu. Böyle. Burada ışıklar var. İşte bu şekilde burada da var. Şey var. Buradan da bu şekilde gözüküyor. İçine bilmiyorum, bu şekilde şeyler koyduk sonra. Ve böyle işte bir sürü daha. Bunu çıkartayım. Bu şekilde. Şu an bu şekilde oldu. Yani bir tane balon daha balon uçuracağım. Şarjım bir hızlı hızlı geçiyorum. Neyse 6 tane dua kağıtları var işte. Bunların içinde sonra arkadaşlar bunlara da bakmam gerekiyor. Ramazan mani kartlar değil mi? Evet, mani kartlar. Bunlardan da kaç tane varmış? Bunlardan da 5 tane. 5'er tane var. İşte Keloğlan'ın şeyleri. Mesela Besmele'yle çıktım yola, selam verdim sağa sola. Benim agalarım, Ramazanınız mübarek ola. Mesela böyle bunları konuşturan şeyler var. Sonra arkadaşlar böyle hacivat var. Bunu hatta ortadan kesip biz oynuyoruz bunlarla. Bu güzel oluyor. Keloğlan'ımız var. Keloğlan'ı oynatabilmek için. Bu kartlarda zaten onları şey yapabilmek için. Bu da var. Nasrettin Hoca ve Ramazan davulcumuz var. Her yerde bu şeyler var. Sonra arkadaşlar böyle bir şey var yani. Sonra Mini Türk'ün şeyi var. İki tane yine böyle kartlar var. Yine onlardan. Ve bir tane de böyle şey var. Bunu da birazdan deneriz ama ilk başta şarjımı şey yapmam gerekiyor. Hatta deneyelim şimdi. Hemen. Şarjım biri bu arada her an kapanabilir. Haberiniz olsun.
Nasıl yapılıyor? Bayağı var bu arada içinde yani. Bayağı bayağı. Arkadaşlar bayağı bir gün geç, yani 3 gün 4 gün falan oldu. Ve işte böyle gördüğünüz gibi hala aynı şekilde duruyor. Umarım sizlere böyle bir fikir yapmış olabilir. Fikir, aklınıza bir şeyler bulmuş olabilir. Yani yardım etmiş olabilirim, olmuşumdur. Çünkü gerçekten yardım etmek isterim sizlere. Yani belki seneyi biraz daha böyle katman katman çekerim. Yani bu sene dediğim gibi bayağı hani sonradan başladım videoyu çünkü aklıma gelmedi video çekmek. Dediğim gibi kanalımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Aşırı halsizim şu an. Çünkü uyumam gerekiyor, saat 1. Neyse, sizleri çok seviyorum. Öpüyorum sizleri çok çok, görüşürüz.